Değerli izleyicilerimiz, hepinize merhabalar. Yeni bir haftada daha ana haber bülteni ile sizlerleyiz. Sağlıklı ve mutlu haberlerin olması dileğiyle haber bültenine başlıyoruz. Evet, 2014-2015 eğitim ve öğretim yılı Çanakkale'de bugün başladı. Çanakkale Valisi Ahmet Çınar okul açılışında velilerin çocukların yanında kitap okumasını tavsiye ederek kitap okumayı sevmeyen velilere ise numaradan bile olsa televizyonu kapatıp kitap okumalarını tavsiye etti. Öte yandan Çanakkale'de 73.511 öğrenci eğitime başladı.
Bizler bilgiye susamış çocuklar olarak bu özlemi gerçekleştirmek için çok çalışmamız gerektiğini biliyoruz. Ne mutlu bizlere ki okullar açıldı. Hiçbir sorunla karşılaşmadan tekrar okulumuzdayız. Ya okula gitmeyi çok isteyip de çeşitli sebeplerden dolayı okula gidemeyenler? Kendimizi onların yerine koyarsak elimizdekinin değerini daha iyi anlayabiliriz.
Geleceğimiz, umudumuz, yarınlarımız olan sevgili öğrenciler. Bugün okullarımızı bayram yerlerine döndürdünüz. Şenlendirdiniz, neşelendirdiniz. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Öğrencilik dönemi hayatınızın en tatlı ve en coşkulu anlarıdır. Bilgi ve teknoloji çağının seçkin bir üyesi olabilmek için yapıcı, yaratıcı ve üretken kişiler olarak yetişmeniz gerektiğini unutmayınız.
Yine bugün hem ders başı yapıyoruz hem de bizim için bir bayram sevinci olan güzel bir eserin açılışında, bir eğitim öğretim yuvasının açılışında sizlerle beraber olduk.
Çocuklar gibi şeniz, bir bayram havasındayız. İnşallah bu okuldan mezun olacak öğrencilerimiz ileriki yıllarda belki de hiç hayal edemediğimiz mesleklerle bu ülkeye hizmet etmeye, bu ülkeyi kalkındırmaya, bu ülkeyi daha ileri götürmeye, bu ülkeyi kuranların, Cumhuriyeti kuranların hedef göstermiş olduğu muasır medeniyetler seviyesinde çıkmada o yarışta inşallah güzel emekleri, katkıları olacaktır. Umut ediyorum ve temenni ediyorum ki Fatih projesiyle, yeni eğitim öğretim sistemiyle, aramıza yeni katılan öğretmenlerimizle biz bu ülkeyi eğitim yoluyla kalkındırmayı, biz bu ülkeyi eğitim yoluyla ilerletmeyi düşünüyoruz. Bununla beraberiz.
Öğretmenlere kendilerini yetiştirme, çağın tekniklerine, bilime uygun eğitim yöntemlerini bilerek, öğrenerek çocukları yetiştirmeleri görevi düşüyor. Velilerimize de büyük görev düşüyor. Bana bir harf öğretenin kölesi olurum diyor Hazreti Ali. Peygamber Efendimiz savaşta esir aldığı insanlara 10 kişiye okuma yazma öğretirseniz sizi serbest bırakırım diyor ve bunu da uyguluyor.
Evet, yeni eğitim ve öğretim yılının ilk gününde Cumhuriyet Ortaokulu öğrencileri Belediye Başkanı Ülgür Gökhan'ı tüm öğrenciler adına makamında ziyaret ettiler. Cumhuriyet Ortaokulu öğrencileri Çanakkale İl Milli Eğitim Müdürü Zülküf Memiş ile Başkan Ülgür Gökhan'ı ziyarette bulundular ama öğrenciler başkanlık makamında gerçekleştirilen ziyarette Başkanı Ülgür Gökhan'ın verdiği destekten dolayı teşekkür ederek desteklerinin de devamını istediler.
Sen bu tarafa gel. Sen böyle gel. Şöyle, evet. Evet.
Öğretim yılı açılışı ve aynı zamanda ilköğretim haftası kutlama münasebetiyle ve bizim davetimizi kabul etmeniz nedeniyle teşekkür ediyorum Milli Eğitim Camiası adına. Ve Cumhuriyet Ortaokulu'nda bize eşlik ettiler. Madem İlköğretim Haftası ne güzel. Okul idarecileri ve öğrencileri ve öğretmenimizle birlikte ziyaret edelim sizleri.
Evet. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Söz öğrencilerin ve idarenin.
<laughs> İdare.
Eğitimimize vermiş olduğunuz katkıdan dolayı size çok teşekkür ederiz. Devamını bekliyoruz.
İnşallah. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
6.
Barış? Ünlü. Kaçıncı sınıf? Aynı sınıfta mısın?
Büyük destek veriyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Devamını bekliyoruz. Elif Çetin, 6.
Cumhuriyet adı üstünde. Okulunun adına layık başarılar göstermelisiniz. Çok çalışmalısınız. Cumhuriyeti geliştirmek için, değil mi? Daha başarılı kılmak için ülkemizi çok çalışacaksınız. Çok. Yani az falan değil öyle. Günde 3-5 saat değil. Çok çalışacaksınız. Ki ülkemiz daha müreffeh olsun, daha refah içinde yaşayalım.
Toplumumuz daha barış içerisinde olsun. İnşallah siz bunu yapacaksınız. Size güveniyoruz.
Sayın Başkanım, dairede çalışıyorum. Bir görevli aradı. Dediler müdür bey görüşecek belediyede. Hülya Hanım yanılmıyorsam ismi ya yanlış olabilir.
Biliyorum.
Hülya Hanım değil mi? Dedi ki müdür bey, biz eğitim öğretim hazırlığı için okulları temizlemekle ilgili bir şeyimiz var.
Misal personeller.
Biraz.
Evet, Lapseki'den de öğrenci manzaraları getireceğiz ekranlarınıza. Çünkü Lapseki'de de ders zili çaldı. 2014-2015 eğitim öğretim zilinin çaldığı ilk gün ilçe, merkez, beldeler ve köylerde İlkokul 1083, ortaokul 1065, lise 600 olmak üzere toplam 2748 öğrenci bugün okula başladı. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından ilköğretim haftası olması nedeniyle Dalyan Mahallesi'ndeki İsmail Baykurt İlk Ortaokulu'nda program düzenlendi. Okul bahçesinde düzenlenen programa Lapseki Kaymakamı İsmail Ayhan Tavlı, Belediye Başkanı Eyüp Yılmaz, Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Yusuf Arslan, Şube Müdürü Aydın Şafak Kılıç Arslan ve Vakıf Müdürü Ayhan Güler katıldılar. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Okul Müdürü Zafer Çelik günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yaptı. Ardından öğrenciler tarafından şiirler okundu. Programın sonunda ise 8. sınıf öğrencileri bir sınıf öğrencilerine hoş geldin diyerek kendilerine çiçek verdiler. Program sona erdi.
Okulumuzdadır. İşte tam burada devreye okullarımız girmektedir. Çünkü aklımızı geliştiren, kullanılmasını öğreten, bilgilerle zenginleştiren okuldur. Okul, eğitim ve öğretim yuvasıdır. İnsanın yetiştirildiği yerdir.
Değerli izleyicilerimiz, geçen seneki eğitim öğretim yılının başlamasında da yine aynı haberi vermiştik sizlere. Bu kez biraz daha üzücü. Çünkü Gökçeada ilçesine bağlı Zeytinli köyünde geçtiğimiz yıl yaklaşık yarım asır sonra 4 öğrenciyle yeniden açılan özel Gökçeada Rum İlkokulu'nda öğrenci sayısı 2'ye düştü. Yeni kayıt yaptıran öğrenci olmadığından okulda bu yıl sadece iki kardeş eğitim görecek. Zeytinli köyünde 1951 yılında Aya Todori ismiyle eğitime başlayan okul 1964 yılında kapatılmıştı. Gökçeada'da yaşayan Anna Koçumal'ın girişimleri sonucu geçtiğimiz yıl okul eski binasında tadilat yapılarak yeniden açıldı. Paraşkevi Berber Katakalos'un müdürlüğünü yaptığı okulda Musa Avcı, Dimitri Kalpas, Sofia Avcı ve Kaan Kaleci isimli öğrenciler eğitim gördü. Okulun ikinci yılında ise öğrenci sayısı 2'ye düştü. Öğrencilerden Kaan Kaleci ilköğretim eğitimini tamamlayarak okuldan mezun oldu. Ancak Gökçeada'da açılması planlanan ortaokul inşaatı eğitim yılına yetişmeyince Kaleci eğitimine devam etmek için İstanbul'a gitti. Dimitris Kalpas adlı öğrenci ise okuldan kaydını aldırdı.
Yaklaşık yarım asır sonra geçtiğimiz yıl kapılarını 4 öğrenciye açan Özel Gökçeada Rum İlkokulu Ayatodi İlk Mektebi bu yıl sadece 2 öğrenciye eğitim verecek. Musa 6 yaşında, Sofya Avcı 9 yaşında bu öğrenciler eğitimine bu okulda devam ediyor. Sofya ve Musa yeni eğitim öğretimin ilk günde çantalarıyla okullarına gelerek eğitimine başladı. Başarılar dileyelim. Evet, bir gelişmeyle devam edelim. Belediyeden Tıp Fakültesine 400 bin liralık destek geldi. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Terzioğlu yerleşkesinde yapımına devam eden Tıp Fakültesi binasının inşaatına Çanakkale Belediyesi tarafından 400 bin lira nakdi para yardımı yapıldı.
Bildiğiniz gibi 18 Mart Üniversitemiz gelişmekte olan bir üniversite. Ama özellikle de tıp fakültesi noktasında bizim de çok önem verdiğimiz bir fakülte olması dolayısıyla da hızlı ilerlemesini ve gelişmesini memnuniyetle takip ediyoruz. Çok kısa sürelerde fakülte binası inşaatları başlandı. İnşaatlar hızlı bir şekilde devam ediyor. Bir tanesi tahmin ediyorum bu sene sonuna doğru tamamlanacak. İkincisi de 1,5 sene içerisinde tamamlanacağı düşünülüyor. Bu niye önemli? Çünkü tıp fakültesi olması demek buraya birçok gerek il içinden, gerekse il dışından, hatta önümüzdeki süreçte tıp fakültemiz daha da bir gelişme göstermesi noktasında yurt dışından bile hastaların gelip buralarda hizmet alacağı anlamını taşıyor. Yani tıp fakültesine destek noktasında görsellerden de yararlandık. Bugün de bu vesileyle bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Üniversitemizin tıp fakültesine bağış yapmaya herkesi davet ediyorum. Karınca kaderince, kurumlar, şahıslar, efendim bütün bu noktada fakültemize destek olmalıyız. O bakımdan ben bu vesileyle hem belediyenin bugün bu bağışını protokole bağlayıp hem de bu vesileyle dediğim gibi kentteki herkesi, kurumları, şahısları karınca kaderince fakültemize destek olmaya çağırıyorum.
Çanakkale'mizde iki güzel hastane var. Üniversitemizin hastanesi dışında devlet hastanesi de var. Fakat bunların kapasiteleri şu an için yeterli değil. İkisi de yatırım yapıyor. Bir güzellik bu.
Çanakkale'nin geleceği için sevindirici bir gelişme. Biz ölçeğimizi oldukça yüksek tutmaya çalışıyoruz. Şu an yapılan hastane blokları 100.000 metrekare yaklaşık olacak kapalı alan, kullanım alanı ve bölgemizin de en büyük hastanesi olacak.
Evet, bu kez Lapseki'deyiz. Lapseki ilçesinde Toplum Sağlığı Merkezi yeterli ve dengeli beslenme konusunda öğrenci ve velileri uyardı. Mevsim değişiklikleriyle birlikte bağışıklık sisteminin zayıflayacağının altını çizen Lapseki, TSM yetkilileri bu sorunun dengeli beslenmeyle aşılabileceğini kaydetti. Uzmanlar 4 besin grubundan yeterli miktarda tüketmek gerekiyor. Özellikle yeni okula başlayan çocuklarımızın öğün atlamamaları gerekir. Şeker ve tuz tüketimini azaltarak tahıl ürünlerine yoğunlaşılmalı. Yeterli ve dengeli beslenmenin yanında fiziksel aktivitelerin de yerine getirilmesi gerekli. Çocuklarımızın güvenli besinleri satın almaları ve hijyenik koşullarda hazırlanmış olmasına dikkat etmeleri çok önemli. Günde en az 8 ila 10 bardak su tüketimine özen göstermeliyiz dediler. Lapseki Toplum Sağlığı yetkilileri öğrencilerin yemesi gereken besinlere de dikkat çekerek buğday, pirinç, mısır, çavdar, yulaf ve benzeri B vitamini yönünden zengin olan besinler, mineraller, karbonhidratlar, posa ve diğer besin öğeleri içermesi nedeniyle son derece önemli. Süt grubu, et, yumurta, kuru baklagillerin tüketilmesi de sağlık ve gelişim açısından son derece önemli şeklinde konuştular. Lapseki TSM yetkilileri ayrıca vatandaşları bilgilendirici broşür dağıttı. Değerli izleyicilerimiz, Çanakkale'de bir işçi 30 yaşında Mehmet Karaman ve eşi Selver Karaman çiftinin tek çocuğu var. 6 yaşındaki Sude'ye lösemi teşhisi konuldu. Çanakkale'de işçi 30 yaşındaki Mehmet Karaman ile 28 yaşındaki Selver Karaman çiftinin tek çocuğu 6 yaşındaki Sude'ye kan kanseri teşhisi konuldu. Baba Mehmet Kahraman erken teşhisle tedavisine başlanan kızı Sude'nin şimdi en çok ihtiyacı olan şey ABRH negatif taze kan olduğu belirtip bu arada ve bu konuda destek beklediklerini söyledi. Karaman çiftinin tek çocukları Sude bir ay önce evlerinin önünde oynarken sağ ayağını burktu. Acı içinde kıvranan Sude'nin ayağı Çanakkale Devlet Hastanesi'nde alçıya alındı. 15 gün sonra alçı çıkarıldı. Aradan 2 gün geçtikten sonra küçük Sude ayağının yeniden ağrıdığını söyledi. Aile bunun üzerine kızlarını hastaneye götürdü. Doktorların tedavi ettiği Sude için yapılan kan tahlilinde lösemi teşhisi konuldu. Aile doktorların yönlendirmesiyle Sude'yi bir hafta önce İzmir'deki Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Çocuk Hematoloji bölümüne götürdü.
Burada yeniden yapılan kan tahlilleriyle Çanakkale'de konulan lösemi teşhisini doğruladı. Sude'nin B tipi al orta seviye lösemi olduğu belirlendi. Ardından da şimdilik kortizon tedavisine başlandı. 15-33 günlük tedavi sürecinin sonuçları ise kemoterapinin başlayacağı zamanı belirleyecek. Kemoterapi nedeniyle saçları dökülecek olan Sude'nin bu duruma alışması için bu yıl başlayacağı okula gitmeden saçları kazındı. Özel şirkette işçi olarak çalışan anne Selver Kahraman, kızının tedavisi için işten ayrılmak zorunda kaldı. Çanakkale Doğalgaz Dağıtım Anonim Şirketi'nde çalışan baba Mehmet Kahraman ise şu an izinli. Kızlarının tedavi sürecini İzmir'de geçirecek olması nedeniyle Kahraman ailesi şu an Kitvak Hasta ve Hasta Yakınları Konuk Evi'nde kalıyor. Ve bir şey istiyorlar ki tek istekleri. Çalıştığı kurumun da kendisine her türlü kolaylığı sağladığını belirten Mehmet Kahraman, kurum yöneticileri ve mesai arkadaşlarım bir yıl kadar sürmesi beklenen tedavi süresi nedeniyle Küçük Sude için yardım kampanyası başlattı. Kızıma erken teşhis koyan doktorlar ve yardımlarını bizden esirgemeyen herkese teşekkür ediyorum dedi. Kızının hastalığını azmiyle yeneceğine inandığını belirten baba Kahraman şöyle konuştu. Şu an için maddi olarak bir sıkıntımız yok. Sağ olsun kurum yöneticilerimiz ve çalışma arkadaşlarım her türlü desteği veriyor. Şu an en büyük ihtiyacımız tedavi sürecinde gerekli olan taze kan bağışı. Bağışların İzmir'den olması gerekiyor ya da bağışçıların İzmir'e gelmesi. Şu an kortizon tedavisi yapılan kızımın kan değerlerinde düşme olmadığı söylendi. Bu sevindirici bir haber ama kızımız Sude'nin göreceği tedavi şekli ve süreci önümüzdeki 15-33 günlük sürede belli olacak. Şu anda en çok ihtiyacımız olan şey AB grubu RH negatif taze kan. Duyarlı vatandaşların desteklerini bekliyorlar. Değerli izleyicilerimiz, Çanakkale'de köylüler mide ve bağırsak rahatsızlıklarına iyi geldiğini düşündükleri için alabalık yavrularını canlı canlı yutuyorlar. Çanakkale'nin Bayramiç ilçesinde Kaz Dağları'nın kuzey yamaçlarındaki köylüler kırmızı benekli alabalık yavrularını canlı canlı yutarak mide ve bağırsak rahatsızlıklarına şifa bulduklarını söylüyor. Endemik bitki türleriyle ünlü Kaz Dağları'nın derelerinde yetişen kırmızı benekli alabalıkların bazı hastalıklara iyi geldiği inanılıyor. Evciler Köyü'nden 43 yaşındaki Şenol Erdoğan ve 30 yaşındaki Tevfik Türel canlı canlı yuttukları balıklar sayesinde mide rahatsızlıklarına şifa bulmuşlar.
Evet, Çanakkale'li itfaiyeciler bisikletle Almanya'ya gidiyorlar. Çanakkale'den iki itfaiyeci Almanya'nın Osnabrück kentine bisikletle gitmek için yola çıktılar. İtfaiyeciler 2980 kilometre yol alacaklar. Daha önce Osnabrück'tan Çanakkale'ye bisikletle itfaiyecilerin gelmesinin ardından Çanakkale İtfaiyesi de aynı şekilde Osnabrück'a bisikletle gitmek için yola çıktılar.
Çanakkale itfaiyemizde görevli iki arkadaşımız, itfaiyecimiz bugün Sayın İbrahim Çoban ve Mustafa Kayacık Çanakkale'den Osnabrück'a bisikletle gitmek üzere başlangıç noktasındalar. 15 Eylül ile 13 Ekim arasında sürecek bu yolculukları. İnşallah kazasız belasız gidip gelecekler. Her gün ortalama bir 100 kilometre hedefleri var. Onun için bu tarih aralığı 2900 kilometre, 80 kilometrelik bir güzergah bisikletle gidecekler. Bu nereden icap etti diye sorulabilir. Daha önce Osnabrück'tan Çanakkale'ye bu tarz bisikletle hatta yayan olarak gelen itfaiyeciler var. Ve bizim de Osnabrück kardeş kentimizde itfaiyeler arasında geçmiş yıllarda da çeşitli gidiş gelişler olmuştu. Hatta geçenlerde yine bir bölüm itfaiyeci genç buralarda bizim itfaiyede görev yaptılar. Ya daha doğrusu birlikte hizmet için eğitim yaptılar. Bizim arkadaşlarımız orada Almanya'da, Osnabrück'ta gittiler. Hatta eğitmen olarak da görev yaptılar. Yani itfaiyeler arasında böyle bir diyalog var. Onların itfaiyecilerinin böyle bir hareketine karşı bizim arkadaşlarımız da demişler ki biz de yapabiliriz. Bisikletle buradan Osnabrück'a gidebiliriz. Bu hem kardeşkent ilişkileri açısından bir önemli bir diyalog. Hem bir yerde de bisikletin kullanılmasını teşvik bir yerde.
Evet, yine Lapseki'deyiz. Lapseki ilçesinde yer alan Hacı İsmail Efendi için mevlid okutuldu. Çanakkale'nin Lapseki ilçesinde yer alan Hacı İsmail Efendi Camii'nde Mevlid-i Şerif okutuldu. Hacı İsmail Efendi'nin ruhuna ithafen bu yıl 26.sı tertip edilen Kur'an-ı Kerim Mevlid-i Şerif Cemiyeti'ne çok sayıda isim ve vatandaş katıldı.
Bugün geleneksel Hacı İsmail Efendi Mevlidindeyiz. Bu pilavlar cami bahçesinde pişiyor. Usta başlarından Ali abiyle beraberiz. Ali abi, nedir bugün? Ne kadar pilav pişiriyorsunuz?
Bugünkü pirincimiz 1 ton. Efendim 2 tane danamız var. 3 tane kuzumuz.
Evet.
Her zamanki olduğu gibi en güzel şekilde cemaatimizin ağzına layık bir şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Görevde kusur etmemeye çalışıyoruz. Geceden başladık, danalarımızı pişirdik, nohutları pişirdik. Sabah 8'de pilavlara geçtik.
Evet. Şu an pilav pişmeye başladı sanırım.
Şu anda pilavları tamamlamak üzereyiz. Az bir görevimiz kaldı. Pilavlar dinlenmesi gerekiyor.
Evet.
Bu arada cemaatimiz toplanıyor bir taraftan. Mevlüt başlayacak.
Allah Resulü'nü, Cenab-ı Hakk'ın ismini, Allah'ın sevgili peygamberinin adını, onun naatını.
Çan'dan bir haberle devam edelim. Çan ilçesinde Kızılay'a 84 ünite kan bağışında bulunuldu. Türk Kızılay'ı Çan Şubesi tarafından kan acil değil sürekli ihtiyaçtır sloganıyla düzenlenen kampanya kapsamında ilçenin Atatürk Şehri Meydanı'na park eden kan bağışı tırında 2 günde 84 ünite kan bağışında bulunuldu. Türk Kızılay'ı Çan Şube Başkanı Mehmet Sönmez tırda düzenlenen kampanyada Çanakkale Kan Bağış Merkezi'nden bir doktor ve 3 hemşireden oluşan ekibin görev yaptığını ve 2 gün süren kampanyanın ilk günü 45 ünite, ikinci gününde ise 39 ünite olmak üzere toplam 84 ünite kan bağışlandığını belirtti. Türk Kızılay'ı Çan Şube Başkanı Söylemez, 16 Eylül 2014 Salı günü Kale Seramik Fabrikalarının iş yeri reviri önüne park edecek otobüste kan bağışı kampanyası yapılacağını belirtti. Amatör telsiz sınavı Çanakkale'de yapılacak. 2014 yılı amatör telsiz sınavı Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nce Çanakkale dahil 11 ilde eş zamanlı olarak yapılacak. Türkiye Radyo Amatörleri Çanakkale Şube Başkanı Alper Doğmaz, 2014 yılının amatör telsiz sınavı Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nce Çanakkale'de 2 Kasım 2014 Pazar günü saat 10'da 11 ille eş zamanlı olarak Çanakkale'de yapılacak. Adaylar 15 Ekim 2014'e kadar sınav başvurusu yapabilecekler. TRAK Çanakkale Şubesi tarafından sınava yönelik ücretsiz eğitimler verilecek.
Amatör telsizci olarak adayların eğitimlere katılmak için Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti Çanakkale Şubesi'ne kayıt yaptırabilirler dedi. Doğmaz, Türkiye'nin deprem riski yüksek bir il olduğunu hatırlatarak afetler ve afet haberleşmesine yönelik tedbirleri birlikte almalıyız. Bireysel olarak amatör telsizci olup bu çalışanlara aktif katılmalıyız dedi. Evet ve spor haberi. Bölgesel Amatör Ligi'nde oynanan karşılaşmada Yeni Çanspor kendi evinde ilk mağlubiyetini aldı. Bölgesel Amatör Lig karşılaşmasında Balıkesir bölgesinde Erdek Spor, Çanakkale bölgesinde Yeni Çanspor'u 3-2 mağlup etti. Ramazan Karahasan, Ersin Efe ve Kadir Beyaz'ın hakemlik yaptığı müsabakada baskılı oynayan Erdek Spor 20. dakikada 9 numaralı oyuncusu Hasan Karaduman'ın attığı golle 1-0 öne geçmeyi başardı. Beraberlik için gol yolları arayan Yeni Çanspor ceza sahası içinde Christian Pierre'le yapılan mücadele sonucu penaltı kazandı. Ali Dursun'un kullandığı penaltıyı kurtaran Gökhan Yılmaz gole engel oldu. İlk yarının uzatma dakikalarında penaltı kazanan Erdek Spor ikinci golü bularak ilk yarıyı 2-0 üstün kapattı. İkinci yarıdan başlarına orta sahadan kullanılan serbest vuruşu gole çeviren Erdek Spor'un 2 numaralı oyuncusu Abdullah Civelek takıma rahat bir nefes aldırarak durumu 3-0'a getirdi. Oyunun temposunu düşürmek isteyen Erdek Spor'a karşı Yeni Çanspor ataklarını sıklaştırarak daha baskılı oynamaya başladı. Baskın oynayışının karşılandığı 78. dakikada oyunu sonradan giren 16 numaralı Miraç Suat Gürler'le aldı. Yeni Çanspor yeni transferi 10 numara Uğur Aydın'ın sol kanattan kale önüne yaptığı ara pası çok iyi değerlendiren Miraç attığı golle durumu 3-1'e getirdi. Yedikleri golle defansa çekilen Erdek Spor kontrataklarla gol bulmaya çalıştı. Defans oyuncusu Burhanettin'in de atağa destek vermesi sonucu Yeni Çanspor 90+2'de Miraç'la ikinci golüne ulaştı. Müsabaka sonunda Yeni Çanspor sahadan 3-2 mağlup ayrıldı. Ve değerli izleyicilerimiz, bu akşamki ana haberin de sonuna geldik. Yarın yine güzel ve sağlıklı haberlerle tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinize mutlu günler, mutlu akşamlar diliyoruz.